Merhaba arkadaşlar, Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde çilek reçeli var. Haydi tarifine geçelim. İyi seyirler. bir kilo çileğimizi önce ayıklayalım. Eziklerini ayıralım. Küçük çilek daha iyi olur. Büyük varsa da ikiye bölelim. Çileğimizi yıkayalım. Mutfak terazisinde tartıyorum. Çileğim tam bir kilo. Şekerim de tam bir kilo. dört beş kere yıkadığım çileklerimi güzelce süzdüm. Yarısını tencereme döküyorum. Şekerimin de yarısını döküyorum. Kalan çileklerimi ilave ediyorum. Bu şekilde bir gece beklesin. Yarın kaynatalım. Çileğimiz bir gece bekledi. Altını açalım. İçine yarım çay kaşığı tereyağı ilave edelim. Tereyağı köpürmesine engel olur. Tabanındaki şekerleri de eritelim. Reçelimiz kaynadı. Çok çabuk kaynıyor. Başında olmamız gerekir. Altını kısalım. Ara sıra karıştırarak otuz dakika kaynatalım. Reçelimiz yirmi beş dakika kaynadı. Bir tane küçük limon tuzu atalım içine. İleride şekerlemesini önlemek için. beş dakika daha kaynatalım. beş dakika daha kaynattık. Toplamda yarım saat kaynadı. Orta ateşte bu kıvama geldi. Kıvamını göstermek istiyorum. Soğuduğu zaman daha çok kıvam alacaktır.
Ocağımızdan alır almaz kavanozlarımıza boşaltalım. Kapaklarını kapatalım. Verdiğim ölçüden iki küçük kavanoz reçel çıktı. Reçelimizin kıvamı bu şekilde. Köpüğünü hiç almadan kaynattık. Soğudukça daha çok kıvam alacaktır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.